Çorum'da inşaat halindeki binanın 3. katından kendini boşluğa bırakan 24 yaşındaki genç yaralandı. Olay Ulukavak Mahallesi Özgürevler 6. Sokak'ta meydana geldi. Gürcistan uyruklu Azer M, evde ailesiyle yaşadığı tartışma sonrası sokak üzerinde bulunan bir inşaatın 3. katına çıkarak aşağı atladı. Gencin atladığını gören vatandaşlar 112 çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İnşaatın bulunduğu adrese polis ve sağlık ekibi yönlendirildi. 112 ekibinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından yaralı genç Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.